Merhaba sevgili dostum. Bazen bir şeyin tersi bizim için kurtuluş olabilir. Birçok insan kiminle evlenmesi gerektiğinin peşinde koşuyor. Birçok insan nasıl biriyle mutlu olacağı fikrinin peşinde koşuyor. Ama bazen de bize şu lazım. Kiminle evleneceğimizden çok belki de kiminle evlenmememiz gerektiğini veya ne zaman evlenmememiz gerektiği fikri de bize kurtarıcı olabilir. Doğru bir zamanda doğru bir insanla karşılaşmak evet hem büyük bir şans hem de bir başarı. Sadece evlenmeyi bir başarı olarak görmek yetersiz bir yorumdur. Başarılı olan şey evlenmek değil, mutlu bir evlilik yürütmek veya mutlu bir yaşam sürmektir. Bu açıdan baktığımızda da bu videoda ne zaman ve kiminle evlenmememiz gerektiğini konuşmamız gerekiyor. Her zaman evlenilecek kişilerle ilgili, nasıl biriyle evlenilecekle ilgili konuşulsa da kiminle evlenilmez, kiminle evlilik yapılmaz sorusunu da sormak gerekiyor. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Sen hiç kimseye yara bandı olmak zorunda değilsin. Kimsenin kurtarıcısı olmak zorunda değilsin. Bu açıdan da baktığımızda yeni ayrılmış yaralı biriyle evlenilmez. O insana olsan olsan eş değil, yara bandı olursun. Yeni ayrılmış bir insan geçmişin öfkesini, kırgınlığını, kızgınlığını veya güvensizliğini sana aktarabilir. Veya senin yaşadığı ilişkide bunları iyileştirmeye çalışırken seni yormaya başlayabilir. Yeni ayrılmış bir insan ilk başta sana çekici gelebilir. Belki de kurtarıcı şeman, kurtarıcı tarafın onu bir yandan kurtarmak, bir yandan da belki kendi yalnızlığını onunla iyileştirmek gibi bir düşünceyle de hareket edebilir. Ama unutma, yara bandının ömrü bazen yara iyileşene kadardır. Yara bandı yara iyileştiğinde düşer. Ve kurtardığın insan bir bahaneyle bu sefer senden ayrılmak isteyebilir. Sen de kendini kullanılmış hissedebilirsin. Yeni ayrılmış biriyle evlenme. Hayır diyemeyen biriyle ya da her şeye hayır diyen biriyle de evlenmekle ilgili bir daha düşünmeni öneririm. Bir insan bir şeye hayır diyemiyorsa onun çok iyi veya çok fedakar olduğuyla ilgili değil, ben daha çok çok kaygılı veya fazlasıyla başka kaygıların olduğunu düşünerek bakarım. Diğer yandan da her şeye hayır diyen bir insanla uyum sorunu yaşarsın. En baştan itibaren her şeye itiraz ediyorsa, her şeye hayır diyorsa şunu düşünmen gerekiyor. Ben böyle bir karakterle hayat boyu bir hayat sürebilir miyim? Sürdürebilir miyim? Bunu düşünmek gerekiyor. Bir insan her şeye hayır diyorsa onunla bir ilişki yürütmek, onunla bir iletişim bile yürütmek çok zordur. Önemli konulardan biri daha. Bir insan ailesinden ayrışamamışsa, hala anne babasına bağımlıysa, hala annesinin kuzusuysa, erkek kadın fark etmez, hala babasının otoritesinden ayrışamamışsa bence bu insan evlilik olgunluğuna erişmemiştir. Ve böyle biriyle karşılaştığında ben onu ileride düzeltirim, eğitirim, eğerim, bükerim diye düşünme. Şunu diyebilirsin.
O aşamaya gelsin öyle evleneyim. Ha bu arada bunlarla evlenilmez derken bu bir problem teşkil edeceği için evlenilmez. Ama bu insanlar bu özelliklerini geliştirirler ya da bu süreçleri sağlıklı bir şekilde atlatırlarsa elbette evlenilebilir. Ama başta belirttiğim gibi mevcut özellikler ve sorunlar çözülmeden onlar evliliğe aktarılır. Sen onunla kök aile sorunu yaşarsın. Sen onunla eski sevgili sorunu yaşarsın. Sen onunla sana ait olmayan sorunlarla savaşırken bulursun kendini. Bu açıdan baktığımızda da bir birey hala anne babasından ayrışmamışsa, babasının otoritesinden ayrışmamışsa, annesiyle bağımlı ilişkisi hala devam ediyorsa böyle biriyle evlendiğinde nur topu gibi bir kök aile sınır sorunu olacaktır. Ve belki de evliliğin en güzel yıllarını onun ailesiyle yaşadığın sorunlarla ya da eşinin sana koyacağı tavırla geçirebilirsin. Bu konuda ilk 5 yılda en büyük boşanmaların ilk iki sırasında kök aile ve aile arasındaki rekabet yer almakta. Şimdi bir de benim çok sevmediğim, aynı zamanda da en çok yazdığım konulardan biri. Kişi saygısız, sorumsuz, işte bencil, öfkeli, sonra diyor ki beni böyle kabul et. Sana zararı dokunan, kişilik haklarını ihlal eden, uyumsuzlaşan ve bunu bilerek isteyerek yapan bir insanı sen kabul etmek zorunda değilsin. Ben böyleyim diyen bir insanın, beni böyle olduğum gibi kabul et diyen bir insanın her şeyden önce olduğum gibi kabul et diyebilme cümlesinin altındaki olduğum, yani olmuş olması gerekiyor. Olmamış, olgunlaşmamış birini kabul etmek zorunda falan değilsin. Gitsin, olgunlaşsın, kendini geliştirsin ya da beraber bu problemi çözün. Ondan sonra evlilik aşamasına geçin. Daha flörtün başında ben böyleyim, beni böyle kabul et, öfkemle kabul et, bencilliğimle kabul et, kıskançlığımla kabul et. İşte ben görevlerimi yapmayabilirim, beni böyle kabul et. Bu ve buna benzeyen birçok şeyi kabul ederek bu yola çıkarsan yarın değiştirmek istediğinde ya da itiraz ettiğinde ben hep böyleydim, baştan beri böyleydim gibi bir cevap duyarsın ve bir de üzerine ihaleyi sana yükler, seni suçlar. Benim önerim, bir insanı değiştirmekle ilgili yola çıkmak çok büyük bir kumar. Benim önerim, anlaşıyorsan evlen. Evlendikten sonra anlaşmayı düşünme. Yani yaşadığın flört, yürüttüğün flört ve nişanlık süreci evliliğin fotokopisi gözüyle bakmanı istiyorum. Tabii ki inişler çıkışlar olacak, evlilikte aynı yoğunlukta duygusallıklar, cinsellikler olmayacak ama belli noktada uyumsallık, ortak noktalar o ilişkinin ömrünü belirtir ve bize gösterir. Ama ben böyleyim deyip de her istediğini yapan bir insanı kabul edersen yarın onu değiştirmekle ilgili çok büyük zorluklar yaşayabilirsin. Bir karakter daha var. Evlenirken bir kere değil belki de 1000 kere düşünmen gereken bir karakter. O da şu. Kendini üstün, ayrıcalıklı ve vazgeçilmez gören tipler. Böyle biriyle evleniyorsan hayat boyu onu pofpoflamak, onu her zaman yüceltmek, hep onun bir geri arkasında olmak, Belki onun seni küçümsemesi, aşağılaması, yok saymasına tahammül etmekle ilgili bir senaryoyu hayal etmeni istiyorum. Bu tip insanlar kendilerini her zaman haklı görürler. Her zaman kendilerini üstün görürler. Kendilerini her zaman ayrıcalıklı görürler. Ve birlikte oldukları insanlara da bana bunu sürekli hissettirmek zorundasın diye bir beklentiyle gelirler. Ve onlar, siz onların beklentilerini yerine getirdikçe kendilerini böyle iyi hissederler ve size de buna karşı belli bir miktar ilgi veya değer atfederler. Ama onların o beklentisini karşılamadığınızda birdenbire diğer uca geçip eleştiren, küçümseyen, aşağılayan, yok sayan, küsen, surat asan, sizi umursamayan birine dönüşebilir. Kendini vazgeçilmez zanneden, kendini üstün, ayrıcalık zanneden bir insanla evlenmeyi düşünüyorsanız bir kere değil bin kere düşünün. Çünkü bazı insanlar bunu bir sorun olarak da görmez. Kendini böyle gören bir insan kolay kolay terapiye de gitmez, uzmana da gitmez. Onun o yapısı ona normal olarak atfedilmiş olabilir ya da o kendini hep öyle atfetmiştir. Belki de aile onu öyle yüceltmiştir. Ve hayatındaki herkesi kendisini yüceltmesi, kendisine ilgi göstermesi, kendisini takdir etmesi gereken insanlar olarak görür. Ya da hayatında sadece bu tip insanları toplar ve onlarla ilişki sürdürür. Kendini vazgeçilmez zannedenle, kendini üstün ve sadece ve sadece en değerli olarak gören bir insanla da evlenmek istiyorsan bir daha düşün derim. Sen hiç kimsenin son şansı falan değilsin. Hiç kimse de senin son şansın değil. Kimsenin köprüden önce son çıkışı falan değilsin. Başkası da senin köprüden önce son çıkışın falan değil. Eğer bir insan sana bunu dayatıyorsa bir daha düşünmen gerekiyor. Bak benimle evlenmezsen büyük bir fırsat kaçırırsın, evde kalırsın, işte yalnız kalırsın. Bu tip olgular veya bu tip algılar senin kaygına hitap eden, kaygını aktive eden cümlelerdir. Ve bu da bir önceki madde gibi kendini çok üstün ve vazgeçilmez gören karakterlere benziyor. Bir insan seni korkutuyorsa, seni kaygılandırıyorsa, terk etmekle, yalnız kalmakla tehdit edip seni bu şekilde evliliğe dahil etmek istiyorsa orada da en az 10 kere düşünmen gerekiyor bence. Çünkü kaygıyla gelen motivasyon cesaretle biter. Kontrolle gelen sadakatin cesaretle son bulduğu gibi. Kaygılarla yapılan evliliklerin sadece güven odaklı, anlaşma veya mutluluk odaklı değil, sadece güvende olmak odaklı olduğunu görüyoruz. Ama evlilik özü itibariyle zaten biraz daha rutin, biraz daha az heyecanlı ama daha güvenli bir ilişki modeli olduğu için bir süre sonra kendini güvende hissettiğinde alttan alta duygusal ihtiyaçların, cinsel ihtiyaçların, iletişim ihtiyaçların devreye girmeye başlar. Onlara da karşılık bulamadığında o evliliği sürdürmek daha zor hale gelebilir. Bu nedenle tehditle, kaygıyla, kötü senaryo motivasyonuyla bir insan seni sürekli evliliğe ikna etmeye çalışıyorsa bence burada bir daha düşünmen gerekebilir. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Hep diğer tarafla ilgili konuştuk. Biraz da seninle ilgili görmen gereken bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Yeni ayrılmışsan biriyle evlenmek için acele etme.
Önce bir sakinleş. Eski ilişkinin tortularından, kalıntılarından, öfkesinden, kırgınlığından, kızgınlığından bir ayrışman gerekiyor, bir kurtulman gerekiyor. Sen onlardan arınmadığında bunların hepsi yeni ilişkide başına iş açacaktır. Belki de çok güvenilir biri hayatına girecek ama bir önceki ilişkide yaşadığın güvensizlik nedeniyle bu ilişkiye güvensizliği test edecek eylemler koyacaksın ve karşıdaki insan da belki dayanamayacak, bir süre sonra seni terk edecek. Diyeceksin ki evlilik olmadı, sonraki hayatıma aldığım insana da olmadı. Belki de olacaktı, kişi doğruydu, zamanlama yanlıştı veya çok acele etmiş olabilirsin. Yeni ayrılmışsan, yaralıysan, ne istediğini bilmiyorsan, duygularını tanımıyorsan, bir ilişkinin sorumluluğunu alacak gücün yoksa ve onu kaldırabilecek, sürdürebilecek bir enerjiyi kendine bulmuyorsan evlenme, bekle, toparlan, iyileş, kendine güvenin gelsin, karşıdakini tanıyabilecek kadar rasyonel düşünme yetin tekrar geri gelsin, öfkenin etkisinden arın, kırgınlık ve kızgınlığın etkisinden arın, daha nötr hale gel, karşı cinsle ilgili genelleştirmelerden iyice sıyrıl, sonra kendini hazır hissediyorsan onu tanımaya başlayıp bir yola gir. Çünkü sadece başkasını suçlamak bize yetmiyor. Biz de bazen evliliğe hazır olmadığımız halde ne yapıyoruz? Bu kararı alabiliyoruz. Bu konuyla ilgili evlenmeden, boşanmadan önce iyi düşün. Tam da konumuzla ilgili bir kitap aslında. Kitabımı okumanı öneririm. Videomu beğendiysen beğenme tuşuna basmayı unutma. Abone değilsen abone de olabilirsin. Katıl butonumuz açık. Dilersen kanalımıza destek olmak için de oraya üye olabilirsin. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.